Are you ready for it? Are you ready for it? Are you ready for it? 'Cause I was born for this. I was born for this. Keep shining those lights on me. Like nothing you've ever seen. Are you ready for it? Are you ready for it? Are you ready for it?
Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Google Play Games Beta'yı inceleyeceğiz. Böyle bir sitesi var. Sitenin linkini de ben bırakırım. E, oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Mobil oyunları bilgisayarınıza taşıyın diyor. Beta sürümünü indirin diyor. Google Play e, Beta ile mobil oyunları bilgisayarınızda keşfedip oynayın. Minimum sistem gereksinimlerini de aşağıda göstereceğim zaten. Buraya basarak da gidebiliyorsunuz. Şöyle bir ilerleyelim. Android mobil oyunları artık bilgisayarda diyor ama beta aşamasında olduğunu unutmayalım. Beta'dan çıktıktan sonra daha çok oyun gelecektir. Şimdi aşağı şöyle inelim bakalım daha neler varmış. Daha gelişmiş kontrollerle seviye atlayın diyor. Fare ve klavyenin katı hareket kabiliyetiyle performansınızı arttırın diyor. Şöyle telefondan tablete ve bilgisayara geçiyor. İstediğiniz cihazda istediğiniz zaman kaldığınız yerden devam edin. Şöyle devam edelim. Oynadıkça ödül kazanın ve bizi ilgilendiren minimum sistem gereksinimlerine şu anda gelmiş bulunmaktayız. Minimum sistem gereksinimleri şöyle: işletim sistemi Windows on ve üzeri olabilir. Depolama on gigabayt kullanılabilir depolama alanına sahip. Katı hal sürücüsü S S D diyor. Grafik en düşük Intel R Ultra H D grafik altı yüz otuz G P U ve eş değeri. İşlemci dört çekirdek C P U. Fiziksel çekirdek ve bazı oyunlar için Intel C P U gerekir diyor. Bellek sekiz gigabayt RAM gerekiyor en az. Windows yönetici hesabı, donanım sanallaştırmanın açık olması gerekiyor. Bunu da e, zaten söyleyecektim. Buradan da minimum sistem gereksinimlerine yazmışlar. Hani sözü gelmişken e, bu donanım sanallaştırma nasıl açılıyor? BIOS'a giriyoruz. BIOS'tan Virtualization, yani ben A M D kullanıyorum. Anakartımda Asus. Buradan S V M modunu açıyorum. Bu şekilde e, sanallaştırmayı da açmıştık. Bunda short videosu var, kanalımda çekmiştim. Ama Intel'de nasıl yapılıyor? Şu an Intel anakartım olmadığı için onu gösteremeyeceğim. Ama onun da basit bir şekilde açıldığına eminim. Evet, Google Play Games'in ana sayfası böyleydi. Linkini de vereceğim. Böylece rahatlıkla indirebileceksiniz, deneyimleyebileceksiniz. Dediğim gibi beta. Beta'dan çıktığı zaman daha çok oyun gelecektir. Şimdi beta sürümünü indir diyorsunuz. Ve işte install Google Play Games Beta. Bende bir yazıyor çünkü daha önce indirmiştim. Siz için tekrar deneyimleyelim bakalım.
Şöyle indiriliyor. dokuz dakika kaldı gibi e, e, bildirim geliyor. sekiz dakika kaldı. Onu tekrardan indirilmesini bekliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Biraz bekletiyor hani açıkçası. İnternetinize bağlı, internetinize bağlı. Evet, şimdi masa üstüne geldik. Ben zaten Google Play e, Beta'yı indirmiştim. Deneyimlemek için daha önceden. E, bakalım ne var içinde ne yok. Ona bakabilmek için hemen çift tıklayıp açalım bakalım neler çıkacak. Şöyle bir ekran geliyor gördüğünüz gibi Google Play Beta falan falan filan. E, şunları işaretleyelim. Şimdi bak kitaplığında Shark Evolution'ı yüklemişim ama şöyle ne yapıyoruz? Tıklayalım. Şurada bir kontrol yapıyor. İndirme kontrolü var. Şimdi şunu kapatıyoruz ve F on bire basabilir miyiz? Şöyle yaptığımızda F on bir bunda çalışmıyor. Bunu da göstermiş olduk. Mesela Game Loop'ta F on birde tam ekran olabiliyor. Şimdi ana sayfamız var. Burada yükle falan diyor. Motorlarınızı çalıştırın. Bu arada Asphalt dokuzu da yüklemeye alalım. Bunu da gösteririz. Bakalım nasıl yapıyor. Böyle bir araba yarışları var falan. Ee, açıkçası fazla bir oyun yok. Ama şöyle oyunlarımız var. Onları gösterelim. Yeni çıkanlar şeklinde gösteriyor. Tüm oyunlarınıza göz atın diyor. Tüm oyunlara bastığımız zaman şu şekilde de aksiyon, arcade, bulmaca, eğitici, gündelik, e, işte falan falan macera oyunları, rol yapma, simülasyon, spor, strateji, yarış şeklinde de özelleştirebiliyoruz. Ama tüm oyunlar bunlar. Şöyle üstünde durduğumuz zaman da gösteriyor içeriğini. Böyle bir özelliği var. Şu anda Asphalt dokuz yükleniyor diyelim. Ee, devam et. Böyle kedi oyunu var. Şu an hani o çok bilindik. Hani program da koysalar daha iyi olur bence. Böyle kullanabileceğimiz. YouTube koy. Facebook koy. Böyle Android. Böyle Subsystem for Android vardı. Onda istediğimiz her şeyi yükleyebiliyorduk. Google Play mağazası olması lazım aslında. Çünkü sen Google Play Games'sin yani ama ee, böyle Shark Evolution'ı yükledim. Oyunları böyle hızlıca hızlıca göstermeye çalışıyorum ne kadar oyun var. Şöyle aşağı kadar gel gelelim. State of Survivor falan varmış. Starship iki gibi, Top Wars, Township gibi, e, War Planet. Daha bilindik tanıdık şeyler gelecektir diye düşünüyorum çünkü bu beta aşamasında. Bu kadar. Yani topu topu oyunlar bu kadar ama nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunlar nasıl çalışıyor? Şimdi burada kitaplığım var. Ana sayfam var demiştim. Kitaplığım ve tüm oyunlar şeklinde kısaca ulaşabiliyorsunuz. Hemen ben o üç gigabaytmış Asphalt dokuz Legends Hungry Shark Evolution'ı açalım. Oyuna diyelim. Ondan menüsü şu şekilde. Yorumlar falan var. Hemen oyna diyelim.
Ee, hazır olun. Güzel. Şimdi şeyi kapatalım. Çok ses çıkıyor çünkü. Şimdi kuşanda ne varmış? Bunu alabiliyoruz. Hızlıca <clears throat> bakalım. Bunu da F on bir yapayım. F on bir yapınca tam ekran oldu gördüğünüz gibi. Oğlum sesi tamamen mi kapattı ya? Oo, şu an ses var mı ya? Nasıl bir, nasıl bir ses geliyor? Nasıl bir ses geliyor? Şöyle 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 yiyelim. Ye oğlum. Ye oğlum. Ye ye. Afiyet olsun. Baya baya oynuyoruz. Uuu. Aha. Hamburgerci altın. Hop. Oy. Oğlum bunu niye yemiyorum? Heh. Yedim sonunda ya. Yedim yedim. Oy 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 oy. Yerim seni. Yerim seni. Ye bakayım. Ye ye ye. Onu da ye. Hepsini ye. Fok mu bunlar? O foklar gülüyor. Gülmeyin oğlum. Gülmeyin. Gülme. Anam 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 anam. Yerim seni fok. Fok seni yerim. Ha. Ham yaparım. Hiç. Aa, bu ne? Yok artık. Yerim seni. Oy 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 oy. Tam ekranda devam ediyoruz. Gel bakalım. Gelin oğlum. İnsan. Hadi be, sen kaçtın şanslı. Gelin. Ee, çevreyi kirletmeyeceksin. Böyle. Doğa intikamını alıyor bir şekilde. Çevre. Geri dönüyor yani. Açım evladım, açım. Oo. Gelin bakalım burada kimler varmış. Gel, bir şey yapmayacağım. Gel. Gel oğlum. Oğlum yapışkan tuş çıktı. Çok bastık. Shift'le itme gücünü kullanabiliyoruz.
Bunlar gece de yüzmeye gelir. Ben şöyle sessizce gezeyim şuralarda. Tararat. Hop işte yakaladım. He? Gece evinde otursana oğlum. Ne yüzmeye geliyor? Allah onlara. İnsanlara akıl sır ermiyor ya. Ne yapacakları belli olmuyor. Gece olmuş evlat. Ne yüzmesi ya? Ne yüzmesi? Yüzmek nedir? He? Bu saatte yüzülür mü? Evinde oturursun, bilgisayara bakarsın, bir şey yaparsın, gezersin, çarşıda gidersin. Bir şeyler yaparsın o. Bu saatte yüzmeye gelmişler. Sabah oldu. Tamam, sabah gel. Daha gelmemiş, kahvaltısını yapıyor. Aha gelmiş. Beklediğimden de erken gelmiş. Ya yerim sizi. Ben de kahvaltımı... Onlar kahvaltısını yapsın, ben de kahvaltımı yap. Gel buraya. Gel. Aha dalgacı fok, bırak beni. Bu kim ya? Oyun çok değişmiş. Oğlum nerelere geldik? Oğlum nerelere geldik? Hop, mayın patladı. Buraya mayın atan insanlar bulacağım sizi. Gel buraya mayıncı. Hop ne alaka? Yerim oğlum. Yerim sizi. <laughs> Her yeri mayınlamışlar ya. O Oğlum. Mayını çekiyoruz ya. Sağlık ver. Ver sağlık. Hayır. Mayın tarlası. Mayın tarlasında bir balık sevdim. Şu yeşil şey ne ya? Oh yedim. Elmas. Bunu yeme. Bunu yeme. Bak bak bak. Gece gece keyif yapıyor ya. Tamam, herhalde fazla uzattık. Asphalt dokuz Legends'a geçelim. Şöyle falan filan soruyor. Asphalt dokuz diyelim. Oyna diyelim. Bakalım ne olacak. Vay, tam ekran. Evet, müziği falan kapattım. Devam. Telif yemeyelim. Ve Asphalt dokuz Legends başlıyor.
Evet, Touch Drive kontrol üreticisi, ivme ve dönüşler otomatik. Tamamdır. Dönüşler mi? S ve aşağı S. Bastığım zaman kayıyor. Oğlum dönüşler de mi otomatik? Biz hiç oynamayalım. Biz sadece kaydırıyoruz. Boşluğa bas. Nitro. O da nitroymuş. Vay vay efendim vay. Ee, bu simge sana sunulan olası seçenekleri gösterir diyor. Tamamdır. Abi seç. D mi? Bas nitroyu. Haydi sıralama yapmayı deneyelim. Bunun için iki seçenek mevcut. Bunu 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 bunu. Bunu. Hoppa. Oy. Bir an orada bir F P S düşüşü gibi bir şey oldu ama oynatıyor yani şu anda. Seçenek seçenek. Hop. Bas. Vay vay vay. Güzel. Beta olma, beta'ya göre güzel yani. Böyle bir oyunda. Bak evet. Bu arada oğlum kas. Arabanın kilidini aç. Bak biraz kastı bak bunda. Kastı. Oğlum niye kasıyorsun? Beta betalığına veriyoruz. Düzeltilir. Ana ekrana geldik bak. Kariyerim. Tabii yeniden açacağım. Oyun oturumunuz nasıldı? Ha, iyi değildi ya. Şu anda bir Asphalt Legends, Asphalt dokuz kasar gibi yaptı. Ee, F on bir. Tam ekran yapalım. Yani onu da göstermemiz gerekiyor tabii ki de. Kaydolmayı. Şimdi düzeldi bak, bir kapat aç yaptık, güzel düzeldi yani. Görsel kalite varsayılan yüksek kalite yap. Bakalım ne olacak. Yani on altı gigabayt RAM'imiz var yani o kadar da. Ryzen beş beş bin beş yüz var. R T X iki bin yetmiş Super var sekiz gigabayt. Yani sistemli kaynaklı değil. Ee, tamamen uygulamadan kaynaklı diye düşünüyorum. Sistem oldukça yeterli. Oyunda kasmasın da. Bir efsanenin doğuşu. San Francisco önerilen kademe dört yüz elli sekiz meydan okuma. Kazan ve al. B-, B M W. Bakalım neler olacak. <clears throat> Testimizde Test demişken M S Afterburner çalışıyor mu? Ona da bakalım. Aklımızda kalmasın. Şu an açtık. Sürdür diyelim. Kasma. Tamam. Tamam oğlum. Anladık. Gelin buraya. Oğlum sizi geçmek. Çocuk oyuncağı. Nitron var çünkü. Hoppa. Yatıyorsun. Oo, güzel. Gayet güzel. Çok güzel hareketler. Ve birinci. Güzel oynayış. yüzde doksan dokuz iyiydi diyebilirim. Ara sıra böyle kasma gibi hissedildi ama o düzeltilecektir ya. O düzeltilir. Beta'da olur. O o kadar olur. O kadar olur yani. Ona bir şey demiyorum. Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. Hani Google Play Games Beta'yı tanıtmak istedim. İki tane oyun göstererek. Ee, şu an durum böyle. Daha fazla oyun çeşitliliği belki uygulamada gelecektir. Beta olduğu için biraz e, Asphalt dokuzda kasmalar olabildi. <clears throat> Yeniden kapatıp açtığınız zaman düzelebiliyor. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Siz de bilgisayarınıza indirip, yani minimum sistem gere-, gereksinimlerini karşılıyorsa bilgisayarınıza indirip deneyimleyebilirsiniz. Onu size göstermek istedim. Bekleyeceğiz bakalım zamanla ne olacak, gelişecek mi, e, neler olacak. Ona göre bakacağız. Durum bu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atarak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. Ee, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.